Bugün sokağa çıkma kısıtlaması olduğu tarihte insanlarımızın yasaklı olduğu dönemlerde biz sokak hayvanlarını beslemek amacıyla Kızılay gönüllülerimizle birlikte bir etkinlik düzenledik. Sokak hayvanlarımızın, insanlarımız sokaktayken kendilerine ellerindeki yiyeceklerinden dahi verdikleri günleri biliyoruz ama insanlarımız sokaklarda olmadığı için köpeklerimiz, kedilerimiz, sokak hayvanlarımız yalnız kaldılar. Bunları beslemek amacıyla bu hafta sonu gönüllülerimizle birlikte bir çalışma tertip ettik. Şu anda yoğunluk olabilecek olan bölgelerde çöplük alanının etrafındaki ormanlık alanlarda yavrulanmış köpekler olduğunu duyduk. Onları hem yerlerinde görelim hem orada yerlerinde besleyelim amacıyla geldik. Bugünkü bu haftalık etkinliğimizin amacı bu. Gönüllülerimizle kendilerine sizlerin huzurunda bir kere daha teşekkür ediyorum. Biz gönüllü ordulumuzla her zaman gurur duyduk. Kızılay'ımız her yerde, her şekilde canlı insanlarımız ve hayvanlar, sokak hayvanlarında dahil olmak üzere herkesi düşünmekteyiz.
Kızılay Karasu Gönüllüsü Zehra Türkoğlu Kuba. Kızılay'da Adem Bey ile birlikte 5 yıldır gönüllü olarak Kızılay'a çalışmaktayız. Aslında öğretmen kimliğimde bir mesleğim var fakat Kızılay bizim gönüllü olarak insanlara yardım ettiğimiz bir vakıf ve şu anda da hayvanlar için burada bulunmaktayız. Tüm halkımızdan gönüllü olmak isteyenler varsa Kızılay'a bekliyoruz. Çünkü şu anda karantina döneminde herkes evindeyken biz çıkıp yardıma ihtiyacı olan bir kişi dahi olsa elimizi uzatabiliyorsak çok mutlu oluyoruz. Kızılay'a gönüllü ihtiyacımız var. Katılmak isteyen arkadaşlarımızı bekliyoruz ve biz büyüdükçe mutlu oluyoruz. Yardımlarımız daha çok kişiye ulaşıyor.
Salim Direk, burada makine mühendisi olarak faaliyet göstermekteyiz ama şu an faaliyet olarak Kızılay'da görevli, gönüllü olarak duruyoruz.
Biz de insanları şefkat meselesinden dolayı şu anki bu zor günlerde hayvanlar da dışarıda. Biz de o insanların şefkatinden dolayı nasıl ki insanlara şefkat ediliyorsa hayvanlara da şefkat edilmesi taraftarıyız. O yüzden şu an burada hayvanların beslenmesi için faaliyet göstermekteyiz. Diğer bütün insanların ve çevremizde bulunan insanların da Kızılay'da bu şekilde gönüllü faaliyetler yürüterek daha çok insana, daha çok çevreye, daha çok canlıya ulaşmasını hedef göstermek istiyoruz. Herkese teşekkür ediyoruz.
Yemez. Bunlar şimdi yemez, biraz sonra yer.
Ekmek koymayın yemiyorlar.
Korkma.
Çok şey hareketli.
Tamam, oraya bırak. Evet. Bunlar çok aç demek. Ama bu daha yeni yavrulamış belli. Elinden belli. Onun yavruları var bir yerde.
Kıtır kıtır yiyorlar bir de ya.
Bu güzel olmuş.
Gel.
Ben de bu sabah iki kere verdim yani, bitirdiler.
Nasıl acıkmış.